Herkese merhabalar arkadaşlar. Elif'in Elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz siyah düz renkli yazmaya yapımı oldukça kolay, çıtı pıtı, sıralı, çok hoş bir model yapmaya çalışacağım. Ben bu modeli çok beğendim kendi adıma. Umarım siz de beğenirsiniz. Modelime de geçmeden önce eğer ki kanalıma halen abone değilseniz abone olup da zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olursunuz. Hanımlar, abone olmak tamamen ücretsiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Abone olmanın ücretli olduğunu sanan hanımlar veya arkadaşlarımız var, öyle diyeyim. Abone olmak ücretsiz. Buna da bir açıklık getirmek istedim. Ve bugünkü siyah yazmama kırmızı ve siyah rengini çalışmasını yapacağım. Siz dilerseniz bu modeli renklendirebilirsiniz de ama ben bu şekilde siyahla kırmızının uyumunu daha çok yakıştırdım. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize geçelim. İplerimizi kenara alarak. Evet hanımlar, ben az önce videomu durdurup bu şekilde zürafamı yaptım. Modelimi gösterebilmek adına bu kadar bana yeterli olacaktır. Ve bu şekilde ipimi alıyorum. Zürafamı siyahla yaptım zaten gördüğünüz gibi. Tekrar siyah ipimi alıyorum. Ve herhangi bir zürafaya ipimi sabitliyorum hanımlar. Bu şekilde buraya bir tane kirpik yapıyorum. Tekrar bir tane kirpik yapıyorum. İkinci kirpiğime bu şekilde tekrar ipimi sabitliyorum. Şuradan fazla ipimi de kesip devam edeceğim. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor hanımlar. Ve burada iki tane zürafa arada bırakıyorum. Üçüncü zürafama tekrar ipimi sabitliyorum. Zürafalarınızın büyüklüğüne göre dilerseniz 3 tane de bırakabilirsiniz. Yapımı kolay da olsa sıralı olduğu için biraz vakit alan bir model.
Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Ben devamını videomu durdurup geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben videomu durdurup devam ettirdim. Bu kadar yaptım. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum modelimi gösterebilmek adına. Ve bu şekilde buradan başlayacağım hanımlar. Buradan başlamamın nedeni burada yaptığım zaman devam ettireceğim zaman ipim takılacaktır. Ama burada yaparsam ipim takılmaz. Ben soldan sağa gittiğim için ipim takılmamış olacak. Ama sağdan sola gidersem ipim takılmış oluyor. Bu şekilde kolay bir yöntemini buldum kendimce, öyle diyeyim. İpimi sabitledikten sonra kirpiklerimi yapıyorum. 3 tane kirpik yeterli olacaktır. Bu şekilde 3 tane kirpiğimizi yapıyoruz ve ipimi bu şekilde ilk yaptığım kirpiğe sabitliyorum. Şurada minik bir badem oluşacak hanımlar. Dilerseniz kirpiklerinizi biraz daha da küçük yapabilirsiniz. Ben sadece bademlerimi kırmızı renkle yapmayı tercih ettim. Dediğim gibi siyaha yakıştırdığınız renklerin hepsini kullanabilirsiniz. Veya renkli bir yazmaya da aynı modeli yapabilirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bu şekilde minik bir bademimiz oldu ve bir tane daha göstermek istiyorum.
Renkli yazmalarınızı yaparsanız, ben şurada hepsini yapmak istemiyorum. Çok sık olacağını düşünüyorum. O yüzden bir tane atlayıp yapacağım. Renkli yazmalar diyorduk. Renkli yazmalarınıza yazmanızın ana rengini de kullanarak yapabilirsiniz. Zeminli şu kısmını dilerseniz yeşil renkli de yapabilirsiniz. Hangisi yakışıyorsa. Bu sade bir yazma olduğu için ben ana rengini tercih ettim. Gerçekten ben bunu zaten sık karşıma çıkan bir model. Rengarenk yapan arkadaşlarım da olmuştu. Yani gördüm, karşılaştım sosyal medya hesaplarımda. Gayet yakıştırdığını düşünüyorum. Bütün renklere yakıştığını düşünüyorum, öyle diyeyim. Bu şekilde bu bademimi de tamamladım. Minik bademlerden oluşuyor. Bu şekilde. Çok hoş duran bir model. Ben videomu durdurup iki tane daha bademimi yapıp geliyorum hanımlar. Videomun çok uzun olmaması adına. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi ben modelimi tamamladım. Gerçekten baştan da dediğim gibi yapımı oldukça kolay ve çok güzel, hızlı da ilerleyen bir model. Ben burada ütüyü yapmadım hanımlar. Bu şekilde ütüsüz halini görmenizi istedim. Ütüsüz de nasıl durduğunu görün istedim. Bu şekilde umarım beğenirsiniz. Ben gerçekten çok beğendim. Videodan kat kat da görünüyor. Daha önce de dediğim gibi rengarenk de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim. Bu şekilde çok hoş bir model oldu. Hanımlar, sürekli bana fiyat konusunda soru soruyorsunuz. Ben genelde fiyatları söylememeyi tercih ediyorum. Çünkü herkesin elinin işçiliği farklı oluyor veya diyelim ki o yörede farklı oluyor. Onun için hani kimseyi yanıltmak istemiyorum. Fakat bu modelim için ben şu şekilde şu fiyata yaparım. Ben yapmış olsaydım, mesela devam etmiş olsaydım sadece işçiliğini 250 TL'den aşağı yapmazdım.
Yapımı kolay, herkesin yapabileceği bir model fakat uğraştırıcı bir model. Nasıl desem, örneğin sürekli ip kesiyorum. Sık giden bir model, yani aralıksız. Üstelik zürafası da yapılıyor. Zaten zürafayı 100 TL'den yapan arkadaşlarımız var. Yani gerçi ben 100 TL'den yapmıyorum ama yapanlar oluyor. Yani çok görüyorum ve çok karşılaşıyorum. Her şeyde benden olursa 400 TL'den yaparım diye düşünüyorum. Bu şekilde fiyatlarımı da söyledim hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için de dinlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalım sayenizde büyüyor. Bunu da dile getirmek istedim. 3000 abone oldum. Gerçekten emeğimin karşılığını yavaş yavaş alıyorum sizlerin sayesinde. Hakkınızı da helal edin. Sizin emeklerinizin, sizin desteğinizin sayesinde ben buralara kadar geldim. Kendi çapımda kanalımı büyütmüş bulunmaktayım. Bu modelleri çekmek gerçekten çok zor. Nasıl desem, yani çok vakit alıyor. Evet, 10 dakikalık veya 15 dakikalık bir video ama inanın 2-3 saat alan videolar da oluyor. O şekilde diyeyim. Sizler de destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Modelimi de videomu da beğenmeyi de unutmayın. Bu modelimi de beğenmediyseniz diğer modellerime, diğer videolarıma göz atın. Mutlaka herkese hitap edecek bir modelimin olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde eğer ki halen de abone değilseniz sevdiklerinizle de paylaşın. Onların da abone olmasını sağlayın. Videomu da kaydederseniz daha sonra yapmak isterseniz izleyebilirsiniz. Bu şekilde fiyat bilgisini de vermiş bulundum. Yeni modellerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.